Bizim düğün bittikten sonra ertesi gün topladık onları. Annem işte hepsini yazdı.
He.
Bu senin gözü önünde, eşimin gözü önünde. Ondan sonra eşime hepsini teslim etti. Bütün takıları böyle açarken bir tane böyle birisi getirmiş isimsiz. Böyle bir altın bir kuyumcunun şeyi var üzerinde. Bir kuyumcunun kesesi. Açtık hocam. İçinden ne çıktı biliyor musun?
Ne çıktı?
1 lira. Yani altın süsü verilmiş bir 1 lira çıktı.
He. Evet.
Sonra ben hemen <laughs> gittim. Düğün kasetini izledim.
He, yapma ya, onları yapmayacaktın işte.
<laughs> Hayır ama merak ettim.
Ama işte bak onu yapmayacaktın.
Hocam kimin taktığını merak ettim ama ya.
Bak benimle tanıştıktan sonra bunu yapmazdın yani. İçinden bir kere onu belirledikten sonra iyi bir şey mi yapacaksın sen?
Yo bileyim dedim yani kim ne takmış diye.
Yok yok. Bir insan başka bir insanın bir ayıbını örterse, kapatırsa Allah onun bin ayıbını kapatır, ahiretteki ayıplarını kapatır.
Heh.